Herkese selamlar arkadaşlar. 1 Haziran Perşembe İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Haziran ayının ilk tahminlerini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Tabii ki artık ligler yavaş yavaş bitmeye başlayınca hafta içi bültenleri de biraz daha cılızlaşmaya başladı. Çok ideal bahis bulmak da çok da pratik ve kolay olmuyor. Ancak buna rağmen Perşembe gününe 4 tane böyle ideal bahis yakaladım. Onları da bu videoda sizlerle paylaşmak istedim. Bir tane çarşamba gecesinden Amerika MLS'ten bir tahminim olacak. Onun dışında da Perşembe akşamından toplam 3 tane karşılaşma bu videoda sizler için önereceğim. Öncelikli olarak videomuzda skor sorumuzu soracağız. Son olarak Galatasaray, Ankaragücü Galatasaray maçının skorunu sormuştuk sizlere ve doğru tahmin eden kimse çıkmadı. Onun yerine bu videoda da Stuttgart-Hamburg, Almanya Bundesliga'ya yükselme maçı var. Perşembe akşamı Stuttgart-Hamburg maçının skorunu sizlere soracağız. Doğru tahmin eden bir kişiyi de Haziran ayının sonuna kadar WhatsApp grubumuzdan misafir edeceğiz. Skor yorumlarınızı videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. WhatsApp grubumuzu alacağız dedik. WhatsApp'ta da hem pazartesi hem salıyı gayet güzel geçirdik. Pazartesi günü grubumuzda 3 kupon paylaştık ve 3'ü birden geldi. Çok güzel bir başarı yakaladık. Ligler bitiyor biliyorsunuz. Kuzey liglerine giriş yapacağız orada da. İlk kuzey kuponumuzu da paylaştık. Norveç 1. Liginden Start maçının 2.5 üstünü, Kristiansund'un ev 1.5 üstünü paylaştık. 2 orandan günün Avrupa kuponu olarak kazandık. Onun dışında iddiaya da ilk kuzey kuponumuzu pazartesi günü verdik. Ana kuponumuzu hakem maçının 10.5 korner üstünü, Bodo maçının da ev 1.5 üstünü verdik. 1.74 gibi bir orandan İddaa ana kuponumuzda kazandı ki bu aynı zamanda grupta arka arkaya kazanan 4. İddaa ana kuponumuz oldu. Bir de Avrupa ana kuponumuz var. Orada da gene kazanç sağlattık. Pazartesi günü St. Gallen ve Basel İsviçre Ligi'ndeki maçın 2.5 üstünü aldık. 1.82 orandan. Böylece 3'te 3 kuponla pazartesi gününü full artı full şeklinde geçirdik. Salı günü de İddaa tekli bahisimiz vardı. Fenerbahçe maçının ilk yarı birini verdik iddiadan tekli olarak 1.57 orandan kazandı. Bu da aynı zamanda WhatsApp grubumuzda arka arkaya kazanan 9. İddaa teklimiz oldu. Orada da yüzdemiz çok yüksek. Onun dışında bir de ana kupon, Avrupa'ya ana kupon verdik salı günü. Fenerbahçe maçının ev 1.5 üstünü verdik. Son dakikada geldi. Adana maçının 2.5 üstünü verdik. O maç 2-0'da kaldı ve o kuponumuz kaybetti. Enteresan bir maçtı Adana maçı. 50'ye yakın şut olmasına rağmen maçta sadece 2 tane gol çıktı. İki takım da cömertçe pozisyonları harcadı. Bu şekilde ilerledik WhatsApp grubumuzda. Bunların da bilgilerini sizlerle paylaşmış olalım istedik. WhatsApp grupla ilgili ücretlendirme, gruplarla ilgili Haziran ayında nasıl ilerleyeceğimizle ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız videonun Yorumlar kısmında bulunan iletişim linkinden doğrudan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi o zaman gelelim günün tahminlerine, hızlıca 4 maçımızda şöyle bir göz atıp bitirelim. Öncelikli olarak çarşamba gecesinde Amerika MLS'e gidelim arkadaşlar. Tabii ki artık ligler bitince Amerika MLS gibi liglere de daha fazla videolarımızda, gruplarımızda da yer vermeye başlayacağız. Şimdilik burada ben size bir tane takip takımı vereceğim. Vancouver Houston, biliyorsunuz videolarımda bu şekilde takip takımları veriyorum. Bunları not alanlar emin olun bunun ekmeğini yiyorlar. Her hafta verdiğim tüyolar doğrultusunda bu şekilde takip ediyorsunuz bu takımları, bahis alıyorsunuz. Şu ana kadar videolarımda önerdiğim bütün takip takımlarım şu an ne dediysem yapıyor. Ben kendim değerlendiriyorum. Sizlerin tabii ki takdirine kalmış. Peki Vancouver'ı nasıl alacağız takip takımı olarak? Bir korner takip takımı arkadaşlar. Vancouver, ondan bahsedeyim. İç sahada şu ana kadar oynadığı 7 maçın tamamında 8.5 baremi aşıldı. 6'sında 9.5 baremi aşıldı. Yani bir tek maçı 9 kornerde kaldı. Onun dışında iç sahada oynadığı tüm maçlar çift haneli kornerlerle bitti. Vancouver'ın bu seriye ben bu maçlara devam edeceğini düşünüyorum ve Vancouver'ın kendi evinde oynadığı maçlarda korner bahislerini takip edin. Eğer ki rakibi de kornerlere katkı verebilecek bir takımsa, ki şu anda ben Houston'ın bu seviyede bir takım olduğunu düşünüyorum. O zaman burada 8.5 korner üstünü 1.30 orandan alabiliriz arkadaşlar iddiada. Hatta bir tane daha risk alıp 1.55 orandan 9.5 korner üstüne de bu maçta gidilebilir. Avrupa'da oynayanlar bunu gece tekli olarak da değerlendirebilir. İddaada MBS 2 olduğu için videodaki diğer maçlardan birini alıp isterseniz yanına bu şekilde bir kombin yapabilirsiniz diyelim. İkinci maçımız İtalya Serie B. Burada da Brescia Cosenza düşme mücadelesi arkadaşlar. Playoff mücadelesi. Kaybeden takım düşecek burada, çift maçlı eleme sistemi olduğu için ilk maçı Cosenza 1-0 kazandı Brescia karşısında. İkinci yarıda bulduğu golle burada Brescia bir en azından tek farkla kazanırsa maç uzatmaya gidecek. <laughs> İlk maçta olduğu gibi zor bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Özellikle burada kaybeden takımın düşeceği için deplasman Cosenza'da bir 1-0'lık avantajıyla buraya geldiği için bu maçta olabildiğince direnmeye çalışacak. Bu maçı düşük skorda tutmaya çalışacak. Açıkçası günün böyle bir ideal tercihlerden birisi olabilir. 2.5 alt bahisi burada bana çok güzel geldi. 1-0, 0-0, belki 1-1 en fazla gideceğini düşündüğüm bir karşılaşma. 1.38 oran vermiş İddaa. 2.5 alt olarak bu karşılaşmayı değerlendirebiliriz. Ve Almanya'da skor sorumuzun olduğu Stuttgart Hamburg karşılaşması, aslında bu iki takımı da nispeten yakından takip ediyoruz. Videolarımıza da zaman zaman yer veriyoruz. Stuttgart Hoffenheim'le 1-1 berabere kaldı. Burada bu maçı kazanmış olsaydı ligde kalacaktı arkadaşlar. Puanın 35'i çıkartacaktı. Augsburg burada Hamburg'un rakibi olacaktı ama Özellikle ikinci yarıdaki Stuttgart'ın o baskılı oyununa rağmen kazanmayı başaramadı Stuttgart ve burada playoff'a kaldı ama o maçtaki oyunu iyiydi. Hamburg'da son maç Sandhausen'ı 1-0 yendi ama orada da Heidenheim duraklamalarda 2 gol bulup maçı çevirince Hamburg playoff oynamak zorunda kaldı. Kendi liginde özellikle son haftalarda gollü karşılaşmalar oynayan bir Hamburg var. Geçiş oyunlarını iyi yapan, hücumda Glatzel gibi iyi forvet olan bir takım. Stuttgart'ta son maçlarda ofansif oynadı, istediğini alamadı ama bu maçta da ben oyun genelinde 3 gol gelmesini bekliyorum. Burada Hamburg'da skora katkı yapabilir bence. 2.5 üstünü İddaa 1.41'den açmış. Bu orandan bu karşılaşma denenir arkadaşlar. 1.41'den 2.5 üst benim bu maçtaki tercihim olacak sizlere. Bir tane de basketbol ekledim. Bu da güzel bir karşılaşma gibi duruyor. İspanya'da playoff karşılaşmaları oynanıyor. Malaga Tenerife ile oynayacak. Burada bu seriyi 2-0'a getiren kazanacak ve serinin ilk maçında Malaga deplasmanda Tenerife'yi mağlup etti ve 1-0 önde iç sahada kazandığı takdirde geçecek. Eğer ki Tenerife kazanırsa son bir karşılaşmada oynanacak. Özellikle bu maçta maçın ilk yarısında Malaga'nın çok iyi bir savunma yaptığını ve rakibi 20 sayı atma şansı verdiğini görüyoruz. Burada bu karşılaşmada da ben gene bu savunmanın Malaga tarafından savunmanın devam edeceğini düşünüyorum ve Tenerife'nin de bu sefer bu savunma sertliğine karşılık verirse ki bir şeyler almak istiyorsa burada savunma yapmak zorunda. Burada ilk maçta olduğu gibi çok yüksek skor çıkmasını beklemiyorum. Güzel bir barem açılmış burada, 161.5'tan alt tercihine gittim ben. Açıkçası bu sayı baremleri bana bir tık yüksek geldi. O yüzden de videoma eklemek istedim. 161.5 alt benim bu karşılaşmadaki tahminim olacak. Buradan kendinize 2 maçlık ya da 3 maçlık bir kombin yapabilirsiniz. Tabii ki hafta içi kısıtlı bültenler artık ideal bahis çıkartmak zor. Dolayısıyla burada daha düşük misli olarak keyiflik bahisler almanızı tavsiye ederim. Hafta sonu bülteni bir tık daha geniş. Oraya da güzel videolarımız olacak. Oradaki videolarımızdaki tahminlerimizi de kaçırmayın diyelim. Son videomuza gösterdiğiniz beğeni ve yorum desteğinden dolayı teşekkür ediyorum. Herkesin eline emeğine sağlık. Bu videoda da yine bizlere beğeni ve yorumlarda bulunarak destek olabilirsiniz. Tabii ki kanalımıza abone olmadan bizi takip edenlerden de bir abone ol tuşuna basmalarını rica ettikten sonra videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şansımız bol olsun. Cuma günü içinde eğer ki uygun maçlar bulursam yine kanaldan bir video yayınlayabilirim. O yüzden bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.